Saat on üçte Huzur Mahallesi Orkide Caddesi üzerinde düzenlenen törene Kaymakam Ali Akça, Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin, Belediye Başkanı Ali Nuri Aktaş, Başkan Vekili Turgay Yer, Başkan Yardımcıları Adil Kansur, Eşref Yiğit, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Adem Demirel, Emniyet Müdürü Şükrü Kaplan, Huzur Mahallesi Muhtarı Mehmet Salih Dayan, Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Meclis üyeleriyle vatandaşlar katıldı.
Değerli misafirler, Huzur Mahallesi Kur'an
Huzur Mahallesi Mevlana Camii İmamı Harun Aydın'ın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programın açılış konuşmasını ise ilçe müftüsü Bayram Can Bey yaptı.
Camilerimizin görevlileri çok uzakta olmaması lazım. Camimize çok yakın mekanlarda olması lazım ve cemaatimiz tarafından arandıklarında kolay bir şekilde ulaşılabilecek bir yer olması. Artı bir sabah namazını düşünün yaz günlerinde ee, sabaha karşı mescide ulaşmakta zorluk çektiklerini düşünelim. Bu anlamda da camilerimize yakın bir mekanda imamlarımız için böyle bir lojman yapılması elzem olarak görüyorum.
Kur'an kursu ve İmam evini tek başlarına yapmadıklarını belirten Belediye Başkanı Ali Nuri Aktaş, muhtarlarımızın ve hayırseverlerimizin çok büyük katkıları var diye konuştu.
Çok değerli muhtarımıza da bu hayırlı çalışmayla alakalı gayretlerinden dolayı da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kendisi sanırım bir on on iki gün önceydi benim yanıma mahalle temsilcimiz Mahmut abiyle beraber gelmişlerdi. Orada e, birkaç konudan bahsettiler. Asfalt çalışmalarıyla alakalı. Hakeza yine cami düzenlemesiyle alakalı. Şu an Yeşil Cami'nin çevre düzenlemesi de bitmek üzere biliyorsunuz. Çok nezih, pırıl pırıl bir mekan oldu. Kamulaştırma yaptık. Etrafını açtık. Gerçek manada cem olunan, toplanılan bir mekan haline dönüştü camimizin bahçesi. İnşallah ona da yeni camimizle beraber yakın bir zaman içerisinde açılış gerçekleştireceğiz. Tabii bu projeden de bahsedilmişti. Burada şunu da ifade edeyim. Hiç rol kapmaya falan gerek yok. Biz tek başımıza bunu yapmıyoruz. Tabii muhtarımızın ve hayırseverlerin çok büyük gayreti var.
Vekil Şahin ise burada temelini atacağımız tesis bir imamın evi, bir Kur'an kursu olmaktan öte gelecek nesli yetiştirecek, eğitecek ve milletimize yön verecek bir tesis olacak diye konuştu.
Bugün burada temelini atacağımız tesis bir imamın evi, bir Kur'an kursu olmaktan öteye nesle hizmet edecek, nesli, gelecek nesli yetiştirecek, eğitecek ve milletimize yön verecek bir tesis olacak. Çünkü biz öyle inanıyoruz.
Kaymakam Ali Akça ise bizim insanlarımız neden Kur'an kursları yaparlar, neden cami yaparlar? Çünkü bizim insanlarımız arzu ederler ki güzel dinimizin güzel değerlerini en doğru şekilde, en güzel şekilde öğrenmek isterler ve bundan dolayı da cami yaparlar, Kur'an kursu yaparlar diye konuştu.
Bizim insanlarımız neden Kur'an kursları yaparlar? Neden cami yaparlar?
Çünkü bizim insanımız arzu eder ki güzel dinimizin güzelliklerini en doğru şekilde, en güzel şekilde öğrenmek isterler. Ve bundan dolayı da cami yaparlar, Kur'an kursu yaparlar. İstiklal Marşımızın meşhur şairi Mehmet Akif. Çok sevdiğim bir şiiri vardır onun. Der ki Mehmet Akif, İbret olmaz bize, her gün okuruz ezberde, yoksa hiç mana aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem, yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değiliz hiçbirimiz mananın. Mehmet Akif merhum arzu eder ki insanımız Kur'an'ın hem lafzını hem manasını öğrensin. Ve camiler ve Kur'an kursları Kur'an'ın hem lafzının hem manasının öğrendiği yerlerdir. O yüzden insanımız camilerini de Kur'an kurslarında yapar ve ihya ederler.
Huzur Mahallesi Yeşil Cami İmamı Hikmet Balcı'nın dua etmesinin ardından protokol üyelerinin butona basmasıyla temel atma töreni son buldu.
Hadi. Bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Biz bastık sen